Türkiye genelinde olduğu gibi Elazığ'da da öğrenciler 2023-2024 eğitim-öğretim yılının sona ermesi nedeniyle okullarda karne heyecanı yaşadı. İl genelinde okul öncesi, ilköğretim, ortaöğretim ve lise düzeyinde 556 eğitim kurumunda 133 bin öğrenci karne alarak yarı yıl tatiline girdi.
Günaydın çocuklar.
Şehit Süleyman Budak Ortaokulu'nda gerçekleştirilen törene katılan Vali Ömer Toraman ve Milli Eğitim Müdürü Mehmet Yiğit, öğrencilerin heyecanına ortak oldu.
Dersler çoğaldı. Evet. Daha çok çalışmanız lazım, değil mi? Evet.
Karnelerini Toraman ve Yiğit'ten alan öğrencilere hediyeler verildi.
Maşallah. Rana takdiri almış. Evet, alkışlayalım bak. Evet. Berat'ı da alkışlayalım. O da takdir.
Karne heyecanı yaşayan öğrenciler de tatile girdikleri için mutluydu.
Güzel bir dönemdi. Derslerimize iyi çalıştık, başardık sınavlarımızda da aldık ödülümüzü. Tatilde dinleneceğim. Arada ders de çalışacağım. Dinlenip oturacağım.
Güzel bir dönem geçti, güzeldi. Gördüğünüz gibi takdir aldık. Bazı arkadaşlarım da takdir aldı. Onları da tebrik ediyorum.
Velilerin ara tatil boyunca öğrencilerle vakit geçirmesini tavsiye eden İl Milli Eğitim Müdürü Mehmet Yiğit, nitelikli vakit geçirerek gelenek görenekleri çocuklara aktarmanın önemli olduğunu kaydetti.
Tüm velilerimizden özellikle istirhamım bu dönem ara tatil boyunca çocuklarımızla güzel vakit geçirmeleri, onlarla birlikte nitelikli zaman geçirmeleri, onları dinlemeleri, onlarla sohbet etmeleri, birlikte etkinlik yapmaları. Geçtiğimiz dönem boyunca çok güzel etkinlikler yaptık, oyunlar oynadık öğrencilerimizle, geleneksel oyunlarımızı çocuklarımızla birlikte paylaştık ve onlara da öğrettik. Velilerimiz de bu geçmişte kendilerinin de oynadıkları oyunları kendi çocuklarıyla da bir araya gelsinler, oynasınlar. Hayat sadece tablet ve telefondan ibaret olmadığını çocuklarımız farkına varsınlar ve görsünler.
Tabii bunların içerisinde bu teknolojiyi kullanmak da çok kıymetli ama bu gelenekseli kültürü aktarmak da bizim çocuklarımıza aktarmamız da bizim en büyük görevlerimizden birisi. Bu konuda velilerimizden de destek okusunlar. Her gün en az bir saat kitap okumalarını ben çocuklarımızla birlikte velilerimize tavsiye ediyorum.
İkinci dönemin ilk ders zili ise 5 Şubat'ta çalacak.